Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. 31 Mart 2022 günlerden Perşembe, Etlik Ayvalı kombimiz tavsiye ettiğimiz cihazlar arasında Baymak Duotec, gönül rahatlığıyla alıp kullanabileceğiniz bir cihaz. Arkadaşlar kombimizi müşterimiz kendi internet aracılığıyla almıştır. Hatta dünkü kombimizde Buderus GB062 model taktık. Dikey baca, onu da müşterimiz kendi almıştır. Yani kombilerinizi kendiniz de aldığında işçiliğimizi yapıp projemizi çizebiliyoruz. Geri kalan işlemleri size yapıp teslim edebiliyoruz. Bilginiz olsun. Abicim hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Gökdeniz Bey gerçekten de kısa sürede müthiş bir işçilik çıkardı. İşçiliğini çok beğendim. Yani çok takdir ettim. Temiz bir işçilik yaptı. Kendisini ben YouTube'dan tanıyıp çağırdım. Gerçekten YouTube'daki belirttiği gibi çok temiz işçilik yaptı ve kısa sürede yaptı. Kendisine teşekkür ederim. Kesinlikle tavsiye ediyorum.
En fazla 1,5 saat sürdü sanırım.
Evet, 1 saat 40 dakika gibi sürede halletti.
1-1,5 saat.
Oysa orijinal servisi bile 5 saatten bahsediyordu. Bu yüzden benim de tavsiyem mutlaka Gökdeniz Bey'den bir tavsiye alın, ona göre hareket edin. Teşekkür ederim kendisine.
Ben teşekkür ederim abi. Kombimizin tüm alt bağlantılarını değiştirdik. Burası kolektörlü sistem. Şöyle arkadaşlar, sigortamız altındaydı. Sol tarafını aldık. Yoğuşma giderimizi şöyle havalık koyarak kapı eşiğin önünden güzel bir şekilde PPRC boruyla arkadaşlar buzdolabının arkasına kelepçe atarak şöyle lavabo giderine çatal atıp PPRC boruyla bağladık ki kesinlikle su kaçağı falan olmasın. Zor yerlerde bu borunun ucuna hortumda bağlayabiliyoruz. Sıkıntı yok ama PPRC boruyla bağlamak her zaman sağlıklıdır. Özellikle havalık konulmalıdır bu kombilerde. Demir döküm istemiyor bir havalık, onu biliyorum. Ama genelde tüm kombilerin altına havalık konulmalıdır ki su geri tepmesin, rahat gitsin. Ankara'da sizin de kombi ihtiyacınız varsa tesisat proje işlerinde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz arkadaşlar. Burası dediğim gibi Etlik, Ayvalı, Ankara ili sınırları içerisinde uzak ilçeler hariç hizmet vermekteyiz. Sizinle de çalışmak isteriz arkadaşlar. Kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Mevcut ocağımızın acil kesme vanası vardı. Daha önce ev tadilat görmüş, hortumu takılıydı. İşte test dirseği vardı. Biz burada işte gaz vanamızı, fleximizi, kombi alt bağlantı komple değiştirdik. Menfezimiz var. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Ankara Etlik'ten herkese bol bol selamlar, saygılar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ankara'da kombi işi bizim işimiz iddia ediyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Kombileri de kendiniz de alabilirsiniz.
Baymak kesinlikle gönül rahatlığıyla alıp kullanabilirsiniz. Eşinize, dostunuza da tavsiye edebilirsiniz. Gerçekten güzel bir kombi yapmış Baymak. Sıkıntısız. Maşallah diyelim. Müşterimize de hayırlı olsun. İyi günler diliyorum.